Merhaba. Kaybeden bulaşıkları yıkar, 5'te biter. Başla. Ben durdurdum.
Acaba bu şey çoğalmayacak mı? Bu taktiği kullanacağım.
Ama durmuyor.
Durmuyor bu. Acaba
Hayır, atma. Atmıyor. Bir kere at Zehra. Tamam, abine ver.
1-1. 2-1. Bulaşıkları sen yıkayacaksın.
Hayır, ben yıkamayacağım.
Evet, sen yıkayacaksın, sen yıkayacaksın, sen yıkayacaksın, sen yıkayacaksın.
Aa, dikkatimi bozma.
Bırak şu çocuğu artık.
Dikkatimi bozuyorsun ya.
Tamam Zehra, sus.
Aa, 3. 3-2. Aa.
3-3.
3-3. İnanılmaz.
4-3.
4-3. 5'te biter son sayı.
4-4. Allah'ım ne olur atamasın Allah'ım. Allah'ım ne olur.
Hadi Zehra, Mustafa yıkayacak hadi.
Hayır, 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 hayır.
Mustafa yıkayacak
Ne olur Allah'ım atamasın. Allah'ım senden çok güzel.
Zehra, dikkatli at. Hadi.
Ya dikkatimi bozuyor.
Hayır, yapmıyorum, bozmuyorum.
Allah'ım ne olur.
Hayır.
Allah'ım.
Ya. Bitti.
Hayır. Allah'ım ne olur. Allah'ım ne olur. Allah'ım ne olur.
Hayır. Ya.
Zehra, dikkatli at. Sakin.
Hayır, hayır anne, tüyo verme.
Hayır, çok bende.
Allah'ım ne olur atamasın.
Hayır ya.
Hayır. Hayır Allah'ım ne olur.
Zehra, bulaşıklar sana kalacak gibi görünüyor.
Hayır. Hayır, hayır.
Hayır.
Ucundan döndü.
Duruyordu. Ne olur Allah'ım ne olur.
Yavaş. Yavaş.
Ama anne çok küçük bir sayıydı ama. Ama çok Küçük bir sayı.
Ya tamam bir daha öyle.
Ama çok küçük bir sayıydı ya. Ama çok Bana ne, bana ne?
Sadece bir oyun, oyun. Hayır, tamam.
Bana ne? Bana ne?